Merhaba Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Sıla ve Halil çiftinden yine yeni ve muhteşem görüntüyü paylaşacağım. Başarılı oyuncularımız Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu'ndan harika ve göz alıcı fotoğraflar geldi. Gündem olan paylaşımlarıyla Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim'in özel ve muhteşem paylaşımı sizler için kanalımızda olacak. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim'den hayranlarına özel muhteşem görüntüler, yepyeni paylaşımlar.